Hamit. İlk yarının sonlarına doğru bir pozisyon.
Koy önüne.
Hamit ceza alanında.
Evet.
Gol durumu.
Attı attı.
Nihat. Gol!
Attı attı.
Gol, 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 gol. İşte Nihat. Top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor. 1-0 öne geçiyoruz. Nihat Kahveci.
Atak belli etti.
Nihat, Nihat, Nihat. 1-0 önde milli futbol takımımız. Bayrakları sallıyor. Ali Sami Yen stadını dolduran binlerce taraftar. Ve ekranları başında sizler büyük bir coşku yaşıyoruz. Milli takımımız 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası yolunda 1-0 öne geçiyor. Ömer abi.
Evet, bu atak belli oldu. Gol olacak. Çok iyi gelişti. Nihat da zaten maç başından beri araştırıyor. En nihayet golü attı.
Arda da müthiş bindiren oyuncu pasları.
Evet, çok çok çok.
Arda da bindiren oyuncu Hamit Erkek.
Evet.
Şimdi işimiz kolaylaştı. Yani sabırla oynayıp kontrataklar. Çünkü Bosna Hersek zaten yapılanmaya giden bir takım.
Evet.
Dolayısıyla onlar artık daha da açık oynayacaklar.
Oynarlar mı yoksa aynı disipline mi devam ederler?
Bence yeter ki offside'a düşmesin bizim oyuncular. Ben Nihat'la falan da yine tehlikeli olur.